Ben hiç bilemedim. Hiç evden bir yere gitmedim bak. Hiç bir komşuluğa, bir kimseye evimden başka. Öyle öyle öyle. Hastalık çoğalıyor diyorlar. Şimdi bu hastalık nerede gelirse diyorlar. Daha hastalık ne lafı yok işte o yandan bu yana duyuluyor, ölüyor, ölüyor. Sen televizyona baksan diyorlar, aba kırılıyor millet günde bilmem kaç tane adam ölüyor diyorlar. Ölüyorsa ne yapacaksın? Allah'ın bir çilesi. Ölen ölür, kalan kalır diyeyim ben de. <coughs> Benim aklım erdiğimde biliyorum. Bir eve bir hastalıkla geldi. Tümü öldü evde adamların. Kaç tane adamız. Ulan filan hepsi ölmüşler bir on. Kalan da oluyor. İçinden ya bir çocuk kalıyor ya bir ir adam kalıyor. Bir ara kızamık vardı. Kızamık bizlerde çıktı, çocuklarımızda çıktı. Burada bizim komşuların, Mahmud Ağa'nın, o da kaynımız. İki tane güzel güzel. 10'ar yaşında hemen vardı çocuklar. Oğlu ikisi de bir çenesinin üstünde yundu. Kızamıktan öldü çocuklar. Öteki bir kaynım, gene onlar da onun çocuğu diyordu iki tane kızamıktan. Daha benden evvel çiçek gelmiş, bir çiçek varmış. Çiçek gelirmiş, bir yara çıkarmış. Başı irinlerini küçük küçük, başı irinlerini her yerinden, her yerinden çıkarmış. O da gecikirmiş. Çocuğun eline bağlarlarmış çocuğuysa, onu yara açtı mı, orada leke kalıyor diye ellerini de bağlarlarmış. Gözünün içinden çıkarmış. Gözünün içinden çıkanlardan kör olmuş bazı adamlar. O adın devrinde. Şimdi elhamdülillah. Ulan kızamık da yok. Çiçek de yok. Ben nasıl atlattığımı da, nasıl geldiğini de bilmedim. Yani bu hastalıkta, aynı hastalıkta böyle iyi olacaksam Allah'ıma hamdolsun. Görülmüş bir şey değil. Aman yatamadım. Aman yok elhamdülillah. Nefesimde var bir hastalık kuzum. Birazdan geldi bir bembeyaz sırtı. Kızımış, ben oğlan sandım. Hiç görünmeyen bir yeri göründü yok. Buralar cicili bıcılı sağlın solun ne, bembeyaz sırt sırtında. Bir de delanlı oğlan var yanında. İkisi geziyorlar. Verdi elini dedi, verdim. Parmağımın içine öyle bir şey sokuverdi o parmağımı. Öyle çıngır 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 oralarda bir şeyler var. Öyle da geri çıkardı. Burnumuza da bir şey soktular. Soktular. Unuttum deme sana da bak. Sen de var, ben de var, sen hastasın, ben hastasın demedi. Hapları yuttum, yuttu işinden gayrı. Pek de büyük bir hap değil. Haplar dedi, hapları yuttuk hepimiz. Var öksürük var. Hiç boğazımdan kalmadım. Yedim işte, hiç boğazımdan kalmadım. Nefes darlığım pek eski kadar değil kuzum. Kendi yanına bırak, öyle oluyor. Hatta duruyorum oraya daha varayım. Kalkayım, ilişti donmaya yok. Kıpraverdim, bir nefes darlığı var. Elhamdülillah, hepine yol buldular. Bu neyse çıktı geldi şimdi ne. Bilemem ne oldu, ne olacağım.